Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Assasin Creed oynayacağız.
Tamam.
Yanımda Emrah var. Emrah konuş lan.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Berkay'la size Assasin Creed 3'ü çekeceğiz.
Hadi bakalım. Girişini çekelim. Ben daha oyunu ilk defa oynuyorum yani. Assasin Creed 3 ilk defa oynuyorum.
Ben oynadım azıcık, tabii hepsini değil.
We're here.
Hayır, burada. Azıcık böyle çeviri de yaparız. <laughs>
Aynen. Az çok.
Hadi bakayım. Hadi ya, çok konuşma, hadi başla oyuna.
Let's go.
Let's go. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Başladık. Neyle hızlı koşuyor Emo bu?
Öğretecek sana.
Ha, tamam o zaman. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz.
Sırada ekran gelmedi.
Nasıl?
Gelmedi ekran diyor.
Donduydu çünkü de. Düzeldi. <clears throat> Yavaş yavaş gidiyoruz bakayım. Aha durduk. Ne yapacağız? Ne yapacağız amca? İşte amca.
Alo şu an var ya, benim masaüstüm gözüküyor.
<laughs> Ya şimdi böyle ha dur bir dakika. Bir daha bir şeyler oldu. Yine konuşuyor bu ya.
Başlarda hep konuşuyor.
Yapacak bir şey yok. Girişini çekmiş oluruz işte ise. Aha topu eline aldı, bakayım ne olacak. Vay. Değişik değişik şeyler oluyor. Şu an bir de intro olduğu için kasıyor galiba. Biraz.
Yok, biz hani bağlantı kuruyoruz ya, o yüzden.
Ben de hem Blender açık yani intro programı, hem şey açık senle konuştuğum, hem TeamViewer açık. Bayağı açık. Dondu yine.
Aynen öyle. Bende de açık.
Sen TeamViewer'dan bağlandığın için garanti kasar zaten de.
In another moment down went Alice after it, never once considering
Şu an senin masaüstün gözüküyor. Başka hiçbir şey gözükmüyor.
Olsun, sen konuş yeter.
how in the world she was to get out again.
Tamam.
Ekranı görmeyin değil mi ben?
Bak başlayalım oyuna. Şekil ya adam. Ağır çekimde gidiyor. Bakayım. Daha gidiyoruz şimdi bir yerlere bakayım. Şimdi zıplama yerine falan gidiyoruz galiba. Yavaş yavaş bir şeyler çıkıyor ama. Amca ne yapacağız amca bir söyle de.
Amca var ya her şeyi unutuyor.
Aha en önde o zaten. Ne yapacağız lan?
Senin ekranın bir bana gelse.
Hı, tamam. Bir daha konuşuyor. Yok daha konuşmuyor. Heh, şimdi konuşur. Bir konuş. Ah, yine dondu. Hı. Devam ediyor. Hadi. Kapıyı. O top ne işe yarıyor ya? Her kapıyı açıyor.
Abi kaç yüz kere yeniledim hala gelmedi.
Boş ver sen. Konuş yeter. Gidiyoruz. Aha. Aşağı doğru kayarken kastı. Kaydık. Ha donup duruyor. Sen de hiç böyle oluyor mu Emran?
Hayır ben hiç kasmıyorum ya. Olmazsa TeamViewer'ı kapatayım.
Fark etmez kapat.
Kapatıyorum.
Yavaş yavaş iniyor da bu adamlar nerede ya? Hayda. Adamlar yok. Ama adamlar tepede kaldı.
Gelecek onlar ya. Işınlanıyorlar onlar.
Nasıl hızlı gidiyor? Emirhan. Bu adam nasıl hızlı gidiyor?
Hı? Oğlum dur, hiçbir şey
Bak artık kasmıyor.
anlamıyorum şu.
Yo nasıl? Aha derenin kenarına geldik. Yo öyle bir su.
Veremem.
Yani öyle su var da. Ha, çıkıyor şimdi.
Eğitime geldin mi adam?
Daha böyle gidiyoruz. Bakayım.
Ha gidiyoruz bakalım nereye kadar gideceğiz. Ama adamlar gelmiyor bizim dede.
Şey, eğitim çıktı mı böyle?
Hı, şimdi bir dakika. Yine bir şeyler. Aha ışınlandılar adamlar. Bir şey buldu.
Kayboldu değil mi?
Makine gibi bir şey buldu.
Heh, işte o. Dur ben de internetten <laughs> adamın oynadığını izliyorum. Yüklenmiyor. Heh, yüklendi. Bir şey buldu. Onu bir yere takacak şimdi.
Hı, evet aynı yerdeyim.
Heh, tamam, sıkıntı yok. Bulduk yine. Şimdi işte eğitime gireceğim biraz.
İyi o zaman. Eğitim çeker bugün kapatırım ya. Yarın yine video çekerim.
Şu an videodayız değil mi?
Hı hı. Kapı açılıyor şimdi. Duvar. Sonrasında böyle. Eyvah eyvah. Değişik değişik şeyler oluyor.
Bulantı değil mi?
Hı?
Anahtar. Bak orada şey diyor, anahtar mutlaka anahtar.
Daha bir şey demedi bana.
Oğlum.
Üçgen bir şey çıktı.
Ha oğlum ben çok ilerideyim.
Mavi duvar çıktı.
Ha, orada mısın?
Hı.
Bulantı yapacak şimdi bak. Yaptı mı?
Ney?
Bulantı böyle başından değil mi?
Hayır daha yapmadı. Bakayım daha dibine gidiyor mavi duvarın. Gitti.
Oluyor mu?
Evet oluyor. Başı dönüyor adamın.
Anahtarı mutlaka
Aynen.
oldu.
Anahtarı mutlaka bulmasın gibi bir şey diyor.
Efendim. Yine başlıyoruz.
Son?
Sun.
Bitti. Heh. Şimdi bizi duyuyor musun?
Oh, Seer.
Evet, neler oldu?
Dur daha var onlarda değilim. Daha Seer dedi. Here we again.
Here we go again.
Hadi gidelim. Biz buradan tekrar gidelim gibi bir şey diyor. Hı, başladı şimdi beyaz yere girdim.
Desmond?
Do you hear it?
Desmond, do you hear us?
Yeah.
Heh, Desmond, bizi duyuyor musun?
What happened? The temple triggered a bleeding effect.
Hı.
You collapsed
The table triggered.
Evet, neler oldu?
into a fugue state.
Efekt falan diyor.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Tapınak kanalı geldi. Sen de bir yığılıp kaldın. Bir anda yığılıp kaldın. Sen de doğal olarak beni animasyona bıraktın, bilemiyorum.
You weren't in any danger.
İyi olduğundan emin misin?
Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing
Nereden?
Herhangi bir tehlikede
the connection.
Adam söylüyor değil mi?
değildim.
It would do what it wanted.
<laughs>
Yani en kötü sesine işte.
Right. Of course. Son,
Hiçbir ceza almadım.
Sun, eye. Bir dakika dur.
No, it's fine. I get it.
Not as fine.
Tabii ki.
And I know what I'm looking for, by the way.
Aynen.
Evet. Sorun değil.
It's a key.
Ben size buradan hazır
No idea what it is.
Anahtar.
yani.
Bu fikir iyi geliyor gibi bir şey diyor.
Guess that's why she triggered the bleeding effect.
Sonra efektler güzel.
Aynen.
She kız.
Juno, Dad. She's talking to me.
Juno de o konuşsun diyor. O benimle kız benimle konuşsun gibi bir şey dedi şimdi.
Bak.
Okay, Desmond. While you were,
Hı, bak konuşuyor.
Gel başladı.
visiting Constantinople, we picked up a
Başlıyor yani.
Okay Desmond isn't.
software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
İlerle tuşuna bas şimdi.
Space E diyor.
All right. What do you need me to do?
Tamam.
Oh, dondu. Ben bir şeyler diyor. Space E'ye bastık, dondu. Hı, düzeldi.
Yolu takip et çıktı mı?
Let's start simple. Walk to the marker over there.
E ile Space değişik bir şeyler çıktı. Fast, hızlı koşma E.
Şu an oyun...
Oyun bayağı kastı şu an, dondu hatta. Hı, bir dakika.
Hayır.
Sende de olmuş muydu?
Hayır o bende hiç olmadı. Var ya şu an arkada bu saçı her şeyi açık yani.
Run diyor. Hı, aa, tamam, öğretime geçtik. Hop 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 hop.
Yeşil şey topla diye ay
Koş koş koş.
Okay, Desmond.
ilerle diyor değil mi?
Let's practice climbing on these objects.
E W A S D climbing diyor. Hop hop. Anladım.
Yeşil şeye geldin mi?
Daha gelemedi şeylerde şimdi.
Solda görürsün. İlk yeşile geldiğinde söyle bana.
Tamam. Daha gidiyoruz.
Hayır.
Yukarılara. Ana! Geriye atladım yanlışlıkla.
Ma.
Ya bak ya, yanlışlıkla öldüm.
Çok zor oluyor değil mi aga?
Baya değişik ya. Tırman tırman tırman.
İlk de bende de olmuştu o şey.
Hop. Tırmanıyorum tırmanıyorum tırmanıyorum. Tam sağa sola döneceğim. Tırman tırman. Kenara geç. Atla atla. Ya bak ya. Hı, tırmandım. Şimdi nereye tırmanacağız? Tırmandım ve kaldım. Nereye tırmanacağız buradan?
Buldum. Kayacağız herhalde.
Bir yere geldin mi tel gibi?
Tel gibi bir yerde kaldım şu an. Asılı kaldım.
Tamam işte zıplaman lazım orada.
Nereye atlayacağız?
Karşıya.
Ya düştüm ki. Olmadı. Orası biraz zor.
Bende de aynı şeyler oluyor.
Bayağı zor oralar. Ya ben ne yapıyorum ya? E ne işe yarıyor? Drop. Bir dakika. Bırakmanı mı sağlıyor drop? Aynen.
Drop şey bırakıyor, kendini salıyor.
Aynen. Aynen aynen. Neden bırakasın ki bir yeri? Ölüm kalım mücadelesi veriyorsun. Bak ya, te yukarı kadar çıktım. E'ye bastım, bıraktı.
E'ye basmayacağım. Ben de orayı var ya geçemedim.
Alışmışım.
Parmaklarım vardı yani. O bölümü değil yani. Bütün eğitimi azıcık zorlandım.
Hadi. Bu asılı yerde takıldım ben. Oraya nasıl geçeceğiz?
Oraya tekrar aynı şekilde nasıl zıplıyorsan
Hı, geçtim. Geçtim geçtim.
Free run your way through this little obstacle course.
Free run. Bir daha git diyor şimdi. Bir daha gidiyoruz bir yerlere. Hop.
şey suikastçıyı öldür dedi mi?
İkinciyi de geçtik. Ne?
Sen suikastçı öldürdün mü?
Daha dur dur. Daha dur. Daha böyle bir yerlerden atlıyorum.
Öldürmedin.
Buralar çok güzel lan. Atlama yerleri. Şimdi bir
Değil mi?
yere tırmanacağım.
That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate.
Hop şöyle. Tırmandık bayağı.
All right, Declan, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Aha şimdi şövalye geldi.
Ben onları öldürdüm. Asker.
Uf, çok güzel uçtum beynine.
İkinciyi öldürdün mü?
Daha ikinciye geçtim. İşte bana bak.
Öldürünce söyle.
All you have to do here is jump the gap.
Öldürdüm.
Heh. Aynı yerdeyiz sayılır.
Şimdi gidelim. Hop.
Şimdi bunları nasıl iki kere
Aa düştüm. Ha, kaydım şimdi. Böyle bir yere girdim. Siyah bir yer. Oradan ne yapacağız?
düz ilerle.
Düz. Şimdi.
Hı, tamam.
Önüne taktı çıkıyor, onun üstüne gel.
Aynen aynen. Şimdi sağa dön. Buradan böyle.
Geldi.
Oo, T'de ucun öldüm.
Zıpla.
Bir dakika şimdi. Heh, tamam tamam. Ne yaptı bu ya?
Ama orada bak durmaman lazım.
Biliyorum biliyorum, fark ettim. Hop. Hop.
Durursan olmuyor.
Hop. Hadi. Aha tuttum. Son ucunu tuttum bak. Şimdi buradan da balkona atladım. Cama. Ne güzel tırmanıyoruz. Hop. Hop. Buradan bacalardan atlıyoruz.
Öyle. Çok eğlenceli eğitim.
Hop. Hop. Şimdi kapının oradayım.
Şimdi bitti. Heh, bitti eğitim.
Synchronization levels look good now.
Aha, Assassin's Creed olduk.
Should be able to build the world. Time to find out what the
Aynen takviye.
Daha bir şeyler devam ediyor ama. Birazcık daha oynayalım, sonra videoyu sonlandıralım. Heh, bir dakika şimdi. ESC View Progress diyor. Bu neymiş? Bunu boş ver. Çık buradan. Oyunumuza dönelim biz. Şimdi oyun yükleniyor galiba daha.
Hayır, o parçacıkları ilerletmemişsen işte.
Şimdi nereye gideceğiz biz?
İleride mi?
Hı hı, ilerliyorum da koşmuyor bu.
Yasak. Koşmayı öğrenmedin mi? Bak sağ farede sağ
Biliyorum. Koşmuyor şu an. Bastım.
bir de space'e basıyor değil mi?
Yes, fine.
Hayır, ikisine de basınca da olmuyor.
I'm just preoccupied, that's all.
Hiçbir şey yapmıyor şu an.
Hayda.
Biriyle konuşuyor.
Don't forget your invitation.
Yani gidiyor biriyle konuşarak.
Master Bird will be meeting you inside.
Koşmuyor. Ünlem işaretinin oraya geliyor.
Where shall I retrieve you once you're done?
Tamam gel. Oradan işte göreve başlayacaksın ilk görevi.
Far from the Opera House.
İlk görevi de yapalım.
Be quick about it. Don't expect to be here long.
Bitirelim o zaman.
Tamam.
Bunlar ne böyle parçacıklar zor yükleniyor galiba.
I'll be around the
Bak arkamdan da gidiyor parçacıklar.
Evet, işte ne güzel yapmışlar. Kapıya geldin mi?
Geldim.
Gir.
Giriyordur.
Girdin mi?
E'ye bas dedi. E'ye bastık.
Evet.
Alt, şu E'yi geç ya hadi.
Yaptı şey aga burası.
Invitation, please.
Ya geçsin şurayı da E'ye basalım.
Shall I take your coat, sir?
R diyor.
Girdin mi aga?
Evet de E'ye basıyorum.
Evet.
Skip dedim. Şimdi geçsin bir. Hı, bir dakika şimdi.
Dümdüz yürü ya.
Fast walk. Hadi koş. Koş lan koş. Niye koşmuyor bu ya? Heh.
İlerle şimdi koltuklara oturacağım.
Gidiyor gidiyor.
Yeşilleri takip et.
Hop. Gidiyor şu an. Böyle bir yere giriyoruz. Kralın yeri gibi bir yer.
Siyah yeşil. Kralın yeri. Siyah yeşil ya. Sola koltuklara gidiyor mu?
Dur daha koltuklara gidiyoruz.
Sıra bende.
Koltukların oradayız şimdi. Koltuğa mı oturacağız? Ne yapacağız?
Evet oturacak. O kendi direkt oturuyor zaten. Sen sadece sola sola git.
Ha, gidiyoruz daha Allah.
Oh. Ne kadar yavaş.
Bakalım.
Adam resmen kaleciye geri paslardı.
Şuraya geçelim. Şuraya geçelim. Dondu.
Olmazsa da şey yapacağız.
Hey.
15 ben indirdim ya. Buradan arkadaşlar haber olsun.
Nasıl?
PES 2015 multiplayer oynayalım, kapışalım.
Var mı?
Var aga. Ama ben çok oynayamıyorum, bunu söyleyeyim.
O da olur. Ya bu videonun burada sonuna gelelim. Sonra çekeriz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.